Bugünkü konumuz bağışıklık sistemi. Sizinle birlikte dolaşım sistemini anlattık. Dolaşım sisteminde neleri konuştuk? Kan dolaşımını konuştuk, lenf dolaşımını konuştuk. Bağışıklık sistemi, immün sistem dediğimiz sistemde yine dolaşım sisteminin sonunda yer alan e, ayrıca bir başlığımız. Şimdi birlikte bağışıklık nedir, neden önemlidir, nasıl sağlanır onları anlatmaya, konuşmaya çalışalım. Şimdi bağışıklık sistemi dediğimiz zaman benim vücudumun tanımadığı, sağlığıma zararlı olan, vücudumun reaksiyon gösterdiği her türlü her türlü madde benim için nedir dediğimde arkadaşlar bu maddelere antijen diyorum. Vücudun tanımadığı, sağlığa zararlı her türlü maddeye antijen diyorum. Şimdi antijenler neler olabilir? Antijenler bakteriler olabilir, mantarlar olabilir, virüsler olabilir, bir başkasına ait bana nakledilen bir doku olabilir, herhangi bir alerjen madde olabilir. Yani burada antijen dediğimiz zaman antijen kavramı oldukça genel bir kavram ve antijenlere karşı vücudun gösterdiği tepkiye, tepki gösterilmesine de ne diyormuşuz? Bağışıklık diyormuşuz.